Arkadaşlar bir tane mücadele geldi. Soygun mücadelesi diye bir tane mücadele. Şu anda yanımda Kerim var. Onunla birlikte bu mücadeleyi bitireceğiz.
Ben arkadaşlar
Arkadaşlar biz turları kazanarak geliyoruz. Arkadaşlar çok az kaldı, kazanıyoruz. Onlarınki %26, bizimki %60. Kerim hadi onların kutusuna saldır. Griff var. Arkadaşlar atlattık onları. Şimdi de saldır saldır Kerim, saldır saldır. Saldır.
Adamlar
Kerim ben onun köpeğini şey yaparım, ulti. Oo arkadaşlar ilk turumuzu kazanıyoruz.
bak
Aha. Arkadaşlar ilk turumuzu kazandık. Savaş kutu. Ne geldi? Hiçbir şey tabii ki de. Şimdi kimle oynasam? Gus'la oynayalım. Yok Poco değil ya. Gus'la hadi. Gus'la oynuyorum ben. Arkadaşlar karakterimi değiştireceğim. Vazgeçtim Gus'la oynamaktan. Frank'le oynayacağım ben. Frank. Düt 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 düt. Arkadaşlar başladık. Karşı takımda Carl, Dynamike ve Griff var.
Bunu da
Yine mi Griff ya? Kerim ben yanlış aksesuarımı seçmişim.
vallahi gücü ben bilmiyorum.
Yıldız gücümü bilmiyorum. Arkadaşlar yanlış aksesuarımı seçmişim.
Bilmiyorum.
Ya. Hayır ya. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse ama Griff çok güçlü, haksızlık. Biz bu turda kazanıp geliyoruz. Arkadaşlar bu turu da çok hızlı kazandık. Gerçekten çok hızlı kazandık. Şimdi hemen bu kutumuzu da açalım. Bunun acaba çıkacak mı? 0 yazdı, eşya jetonu verdi ya. Aa arkadaşlar mega kutumuz gelmiş.
<laughs>
Bir de Sam'in rozeti. Şu Sam'in rozetini alalım. Şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Hadi bir 8 yazsın. 2 yazdı, yok artık. Arkadaşlar resmen 2 yazdı. O zaman bu güç puanımızı kime versek? Basabilirim. Tamam. İkinci turumuz da hemen başlasın.
Aha, ben bu
Arkadaşlar bende kafa kalmadı. Yine yanlış aksesuarları seçtim. Bu turu da kazanırız ya. Neyse.
şu güçleri yanlış.
Ya Kerim bunlardan neden hep Griff var? Sürekli Griff çıkıyor bunlara. Neden? Neyse bizde de Fang var. Kerim ben onların kasasının delik açacağım onların kasasını, tamam mı? Hadi döv onları. Arkadaşlar biz bu turu da kazanıp geliyoruz. Arkadaşlar şu anda çok çekişmeli. Çok çekişmeli, hayır hayır. Hayır ya hayır. Of git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan Edgar'ı al. Arkadaşlar bu arada Edgar çok güçlü. Edgar'ı yenmek zor.
Ben yaparım ya. Gel. Tekrar yenildi işte, ben yendim. Bana ne, bana ne, ben yendim işte. Dedim orada domuzcuk bıraktı.
Ah vay be. Yok ben burada uğraştım ya. Orada
Al sana bak bak. Daha osurmadı bana lütfen.
Şaka şaka. Hadi gel.
Arkadaşlar yeniliyoruz. Kazanamayacağız galiba.
Ah vay be. Korumaya geçelim.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Olamaz. Yeniliyoruz. Hayır ya arkadaşlar, bu turu kaybettik.
Atıyor.
Neyse. Bu turu kaybettik de bir şey olmaz.
Şu altı düşman yok et görev. Emirhan. Hani şu kulüp. Emirhan kulüpte 20 69.
Şimdi arkadaşlar şuradan şunları da hemen gasımıza verelim.
Emirhan. Emirhan.
Heh.
Kulüp görevlerinde.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu sefer kimi seçsem ya? Gelin bu sefer kimi seçeyim? O zaman ben seviyorum Poco. <laughs> Poco ile oynayacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu turu da başladı. Şimdi bari bu turu kazanalım ya. Çünkü benim son bir hakkım kaldı. <laughs> Neden? Neden? Kerim yanıma gel. Yanıma gel. Oo, neden yanıma gelmedin ya? Arkadaşlar turu hem de kaybediyoruz. Yani belli değil. Şunu da yendik. İşte bu. Gel buraya Nita. Neden beni sıkıştırdılar? Ya yeniliyoruz. Hayır hayır hayır, bana ne, yenemeyeceğiz, bana ne? Oo Kerim çok iyiydi. Nita saklanamazsın. Hayır ya hayır. Yine de ben Nita'yı yendim de iki kişi birden bana sataşıyorlar. İki kişi ne sataşması ya. Arkadaşlar bu turda çok basitti kazanmak. Basit miydi? <laughs> 400 jeton geldi. Sıradaki 10 elmas ve bir büyük kutu Brawl Pass'te var ya. Bu sefer kimle oynasam?
Böyle mi? O zaman ben bir tur daha Frank'le oynayacağım arkadaşlar. Şuradan şimdi. Kerim güç hırsızı olacak değil mi? Güç hırsızı, evet. Bir de karşı konulmaz çekim. Tamamdır. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şu anda kazanıyoruz. Arkadaşlar double kill yaptım. Arkadaşlar yenildik. Olamaz. Hakkım kalmadı. Ne kadar elmas? 9, tamam. Arkadaşlar kendime hak aldım. Sıradaki zaferde bana yeni Gus'ın rozeti geliyor. O zaman bu turu Grom'la oynayacağım ya. Şunları seç. Şunu bir de şunu. O zaman başlayalım. Arkadaşlar Kerim Edgar'ı seçti, karar değiştirdi. Hadi başlayalım Kerim. Arkadaşlar oyuna internet hırsızı girdi. Hepimizin internete gitti. Ne oluyor, oyunda internet hırsızı var. <laughs> Kim bu internet hırsızı? Jackie mi? Nita mı? Neden? Aynen. Ben de sonsuz kere vuruyorum. Kerim bence Jackie şey hırsızı. İnternet hırsızı. <laughs> Aynen. Kesin herkesin interneti gitti. Bütün oyuncuların. Arkadaşlar internet yok. Tamam. Benim ne zamandır Grom'dan iki tane rozetim var? Neyse. Hayır. Ah, ah. Aynen. İnternet hırsızı çok iyi yapmış. Ulti ulti. Boom. Ben onların kasasını patlattım. Yes. Arkadaşlar internetsiz kazandık oyunu. <laughs> İnternetsiz zafer. Bana Gus'ın yeni rozeti geldi. Alayım hemen. Ben ne Edgar'a mı? Gerçekten mi? Başkalarının rozetini başka savaşçılara takamıyorsun ki. Evet, zaten öyle. Aynen. <laughs> Sen de aldın mı?
Aynen. Arkadaşlar neyse biz bu tura da başlayalım hadi. Arkadaşlar bizde de Edgar var, onlarda da Edgar var. Yani bu Edgar Kerim tabii ki de. <laughs> Bu turu çok basit kazanacağız. Ha, you got booked. Nanik, nanik. O. Çünkü Edgar çok pro. Arkadaşlar Edgar'ı güçlü bulanlar yazsın. Ne oldu? Kerim sen daha proydun o Edgar'dan. Çünkü sen hacker Edgar'sın. Yok artık. Heh. Mita gel buraya Nita. Heh. Nanik nanik. Hayır. Al şunu Kerim. Bebek. Arkadaşlar hadi hadi. Hadi gel buraya. Jesse gel buraya. Oh. İşte bu kadar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizce biz bu turu kazanır mıyız? Bence kazanırız. Kazanacağız çünkü kazanacağız. Kazanacağız çünkü kazanacağız. Çünkü Agu. Arkadaşlar biz bu turu kazanıp geliyoruz. Arkadaşlar bu turu da kaybettik. Devamını bir sonraki videoda oynayacağız. Bir dahaki bir video görüşünceye kadar hoşça kalın.